Merhabalar, yeni bir dereceli öğretici karşılaşmasına da hoş geldiniz. Londra serverındayız bu arada arkadaşlar. Birazcık sıkı geçecek gibi görünüyor da göreceğiz bunu. Sage aldım bu sefer. En sonki videoda burada Omen oynamıştık. Bu sefer Sage'i kilitledim. Aslında Jett alacaktım. Bu video belki Jett üzerine video olacaktı eğer yüklediysem. Ama instalock attıkları için Jett'e alamadım ne yazık ki. Ver bana bombayı. Burada Sage'in plant olayından daha fazla bahsedeceğim. Buraya atmış. Çok mantıklı. Taret'in kontağını mı gerçekten on sekiz açtı o? Omen'ın smoke atmasını beklemem lazım arkadaşlar. Bir de şu tareti kırmak gerekiyor. O taret yoksa bize sıkıntı çıkaracak. Tamam, güzel. Şuraya bir smoke atarsa çok iyi olurdu da atmayacak galiba. Ben direkt şuraya plant alabilirim rahat bir şekilde. Yani Sage'in plant olayı bu yüzden çok iyi. Hani buraya rahat bir şekilde plant alıp çıkabiliyorsunuz. Sonrasında zamanı oynamak lazım. Yani şu an bu adamda mesela fightlamanın anlamı yok. O adam zaten bunu istiyor. Skill'lerini istediği gibi atsın. Hiç sorun değil. Bunu açar zaten şimdi.
Bir düşman kaldı.
Nice. O da onun arkasında sıkıştı. Güzel. Bir önceki videoda hatırlarsanız çok bahsetmiştim. Sage'in plant alması gerekiyor, plant alması gerekiyor diye. Yani şuraya pozisyon yakaladığım anda duvarı çektim. Amacım hiçbir şekilde kill vesaire değil arkadaşlar. Hani fazla vurayım, öyle vurayım, böyle vurayım değil. Duvarı çektim, bombamı kurdum, geriye çıktım. Birkaç takım arkadaşım daha gerideydi. Gayet güzel zamanı oynayabildik. Post plant senaryomuz e, Sova'mız olmadığı için artı hani Brimstone falan da yok.
Sage.
Bir tek Killjoy var. Yani post plant çok oynayabilecek senaryomuz yok ama Killjoy falan var işte. Hani yine iş yapar. Sova olmaması çok kötü bizim için arkadaşlar. Elimde Phantom var. Phantom çekmemeliydim bu arada. Phantom çektiğime bakmayın. O adam birine şu an baitlemiş olabilir bizi. Hmm. Niye Phantom çektim ben de bilmiyorum. Her yerde olabilir şu an. Benim Phantom önden gitmem hiç hoş değil ya. Take the bomb please. Tamam, plant alacağımızı zannediyor olabilirler. Ben bombayı almayı unuttum.
Two here, two here, two here. Two kitchen, two kitchen, two kitchen.
Fine, bro.
Let's go A then. Go A. İki tane kitchen var. Oynamaya hiç gerek yok. A'yı alabiliriz. Adamlar A'ya backup vermeden yetişir. Sadece şuradan biri yeni yeni girer.
Maybe turret on site.
Oraya bir smoke atabilir. Bir şey atabilir. Adamın turret açılmıştır. Şuradan bana cross koyan da olabilir arkadaşlar. Okey, sorun yok. Bombayı almayı unuttum ya. Bu burada benim hatam var. Bombayı benim almam lazım da.
Up turret.
Down, down, on smoke.
Bir düşman kaldı.
O da oradan geliyordur muhtemelen. Onu ben ararsam çok iyi olabilir ya. Ultim ne kadar hızlı yüklenirse o kadar iyi. Güzel. Şimdi geçen videoda şey Sage eksikti. Şimdi Sova eksik takımda. Sova yok. Bizimkilerin sadece ölmemesi lazım.
Rotate, yeah. Three, three side.
Three sides, okay.
Nice side. Back. Nice, good job, guys.
on numara beş yıldız round. O bombayı buraya kurduk ya. Adamlarla burada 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 hiç savaşmamıza gerek yok. Adamlar gelsin şu bölgeyi alsınlar. Almaya çalışsınlar daha doğrusu. Alırken bizle fightlasınlar. Ne bileyim, bombaya oturmaya çalışırken bizle fightlasınlar.
Let's go back to green.
Hani böyle durumlarda çok savaşmamaya özen gösterin ki ultim varken hiç gereği yok. Yani bizden biri savaşır, kaldırırım falan. Round'u yüzde yüze iyice böyle yüzde yüze çıkartırız.
Yüzleri kızarsın.
Benim oyun stilimde şey var. Hani hep yüzde yüze oynamak isteyen bir oyuncuyumdur. Killjoy'umuzun ultisi var arkadaşlar. Ultisi üzerine oynayacağız oyunu. Adamların da Sova ultisi var ama ekonomileri kötü. Yani bu ekonomideyken eğer o ultilerini harcarlarsa onlar için iyi ol- olacak bir senaryo değil bu. Bizim işimize gelir. Ulti almış oluruz ultiye karşılık.
One close left cat.
E zaten attı.
Yeah, he's
Çok güzel.
He's not <laughs>
Şu an bir boşluk yakaladım. You can plant Sova, um, Omen. Adam kıramadı. What?
Okay.
Nasıl yani?
Dinlen.
One detect.
Ne, nasıl yani? Nasıl olabilir ya bu? Round üzerine konuşalım. Ekonomileri kötü.
Bir can.
Zaten ulti atmasak bile biz bu roundu kazanabiliriz. Side'ı alabiliriz. Ulti atmamız sadece daha da yüzde yüzleştirir. Ya da ulti sayesinde karşı rakibin ultisini alabiliriz. Ee, karşı rakibin ultisini adamların ekonomisi kötüyken almak çok iyi bir şey. Çünkü gerçekten adam alamayacağı roundda ulti harcıyor bir tane. İyice zora sokuyor roundu ya da sonraki roundları. O şekilde düşünebiliriz. Ve zaten bizim adam artı üçte orb puanı kazandı hani ulti attıktan sonra. İşte ulti bu yüzden sık sık kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Saklamayın ultilerinizi. Benim de ultim var ama kullanacak pozisyonum da <laughs> olmadı ne yazık ki. O yüzden de pasif oynuyorum farkındaysanız, hani ölmek istemiyorum. Onların kırılmadığını biliyorum. Öylesine bir, bir kez içimden sıkmak geldi. O yüzden sıktım.
Just close. Lol.
I can revive you, just wait a second please.
Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi. Ne görecekler?
I think we should go back but I don't know. Ya bence şu an çok riskli buraya oynamamız. Niye?
Spike düştü. Spike aldım. Spike B'de düştü.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Nice try.
Nice time, man.
No sorry.
Good damage.
Good run.
Adamın, adamların ekonomilerine bayağı zarar verdiler ya.
They have no money, no up.
Ha, biz bu oyunda ee, bir yerlere girmekte sıkıntı çekiyoruz çünkü Sova'mız yok ne yazık ki. Sırf bunun sıkıntısını çekiyoruz, başka bir şey değil.
Looking.
Silahını alalım.
Two, one under, one up.
Bomba arkada kanka, onu açılsalar görecekler.
He's peeking.
Spike bende.
Bombayı da aldık.
Izdırap.
One more backside.
Uh, one more backside. K J.
Görecekler ki.
Dolduruyorum.
Orba alacağım. Bizden birini kaldıracağım. Ee, şöyle kurmam yeterli. Gerçi gerek yok galiba ya. üç ve sekiz.
Care behind, care behind, man.
Arkada olabilir. Şu an ben onu kaldırdığımda ben de ölebilirim.
Buff, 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 buff.
Oraya slowlayacağım arkadaşlar. İkisi de orada. Sadece engel olmak istiyorum gelmelerine. Buraya bu şekilde çıkabilirim. Emin olun beni görmeyecekler buraya çıkarken.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Nice one.
Oğlum adam beni çıkarken görmedi de adam buraya cross koymuş. Neyse, güzel round. Tertemiz round.
İki kere kontrol edin lütfen.
Bu yüzden arkayı res restlemeye gitmedim çünkü infom yok ve çok sessiz burası.
Bunu alacak var mı?
Arkadan en az birinin geldiği belli, tamam mı? Hani ben buradan bunu kaldırsam, şu adam var buradan çıksa beni vursa peşinden kalkan adamı da vuracak. Luck hem ultiden olacağız hem de boşu boşuna ölmüş olacağım.
Uh, drop uh, combat, please. Thank you, man.
Hasar verecekti. O yüzden böyle oynamayı tercih ettim.
Dolduruyorum. Hadi Jet, uçma vakti.
Bizimkiler çıkabilir miydi burada o infoyu aldıktan sonra ben slow attığımda bilmiyorum. Şurada ölen biri belki çıkabilirdi. Eğer çıkabileceği pozisyon varsa çıkması gerekiyordu. Ama çıkmamayı tercih etti sanırsam. Bomba yine arkada kaldı ya. Ben şu bombayı ver bir tık
I don't have spike again, guys. What the fuck?
Bir düşman kaldı. Kafadan.
I think he pushed B last time. To Jet, I don't know man.
Duvar kuruldu.
gördünüz arkadaşlar.
This is Count on my molly, bro, please.
Buradan pushlamamı beklemeyecek çünkü beni gördü adam.
Good.
Duvarın üstüne beni beklemez. Burada kendimi gösterdim. Emin olun çok kolay bir hareketti bu.
Bu yarının son turu. Teçhizat lazım.
Şu an için işler yolunda gidiyor. Sorun yok. yedi dört.
Ellerinizi verin lütfen.
Maçı sekiz dört yaparsak on numara beş yıldız olacak. Ee, karşı tarafa geçtiğimizde ise çok rahat, fazla rahatlayacağız bu arada. Pistol roundunda ölmemeniz çok önemli. Bu duvar çok önemli. I don't gonna wall tube by the way. Joe, can you put can you put your utilities?
Yeah, keep for bomb. Oh, it's okay, it's okay. Keep it uh, for.
Yeah, yeah, yeah. I will, I will.
Yeah. Don't care me, then we will I take together, no worries.
Arkadaşlar tüpe duvar açmayacağım. Bu saçma bir hareket. Killjoy daha sonrasında buraya bir alarm botu, bir taret vesaire koyabilir. Çünkü benim bu round ölmemem lazım. Eğer ben bu round ölmezsem adamlar bomba kurduğunda counter wall atarsam bombaları için round'u direkt kazandırabilirim.
Star one.
Direkt kazandırabilirim hem de.
Oh, never mind, it was fake.
Sadece pasif oynayacağım bu round.
Oh, one B, one B.
Bizimkiler bomba kurdurabilir. Aa, çok güzel, gerek de kalmadı.
Upside.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Pistolle çünkü bombayı kırmak çok zor bir şey. E, duvarı kırmak çok zor bir şey.
Was here.
Hani
Senin için.
orba alabiliriz. Free orb var burada. Bu orb kaçmaz. Let me kill. I need, I need ult.
One H P, one H P.
Thanks.
Good job.
Güzel. Kill'i bana salmalarını istedim. Orb'a ihtiyacım var çünkü şu an en efektif ulti Killjoy ile bende arkadaşlar. İyi oldu. Benim için bayağı iyi oldu. Takım için de bayağı iyi oldu. Zaten saldılar da. Jett vururdu muhtemelen onu. Vursaydı. Belki de vuramadı. Çaktırmayın. Bilmiyorum. Armor'ı fullleyeceğim. Bizimkiler çekmiyor ama birinin daha çekmesi. Guys, can you buy at least one of you?
Uyuyor mu bunlar?
Yani üç pistol, bir Marshal. Okey, Jett çekti. En çekmemesi gereken adam çekti bu arada silahı. Jett çekmese de olurdu.
I step.
One B.
On an A.
Gerisinin hepsi A'da muhtemelen arkadaşlar. Böyle A'ya yöneleceğim direkt hızlı hızlı.
Two more, two more on A.
Oradan ne kadar kill çıkartırsam ultim için o kadar kar.
Two heaven.
Sadece ulti için kill çıkarmaya çalışıyorum.
One under.
Bir düşman kaldı.
Nice.
That was here. Minus uh, thirty-one.
It was there.
Yeah, well, uh, start of the round. Yeah. Nice, good job, guys.
Bir duvar bir orba değer. Neyse, şimdi oyun başlasın.
Bir derin nefes alın.
Pistoller bittiğine göre başlayabilir.
Alanda çınlıyor.
Hmm, üç orba ultim geliyor, güzel. Muhtemelen sonra ground'a gelir eğer lak diye tek yemezsem bu round'da. Adamların ekonomisi de çok kötü. Yani üç tanesi full armor'la çekemeyecek arkadaşlar. Mecburen. iki tanesi sadece full armor'la çekebilecek. O da skill alma, yani bir tane skill falan almaması gerekiyor. Yerleşimlere bakacak olursam iki kişi B'yi tutuyor. Ben bir tık mid'i alırsam iyi olacak gibi. Jett bıraktı çünkü mid'i. Biraz zor olacak. Bırakalım. Çok geç kaldım ya.
Headshot, headshot at one H P under you. Jett.
Don't peek.
Maybe mid. Care mid guys.
Three guys here, one more.
Bana dikkat etsinler ya.
Up left.
Hello.
Smoke atmış bu adam. Şu an buradan her yere sızmış olabilir.
You have heal, Sage?
Ya.
İyileştiriyorum.
Girişimize de skill attı. Biri şurada. Ona peeklemeyeceğim. Birazcık move bekleyeceğim. Ha, çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu.
Both was here on A.
Şimdi bana odaklanmayacaklar arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. They have B, I think. They have B, I think.
There's one dash, guys.
Bir düşman kaldı. Silindi.
That was here too.
You sure?
He, there were on A, two guys. Just play together, boys.
Arkadaşlar, pasif oynayacağım.
One kitchen, uh, kitchen, kitchen, kitchen.
Son otuz saniye.
Nice, good job.
Nice.
Good job, guys.
<laughs> Arkadaşlar, duvarı tamamen o adam şimdi benim elimdeki silah uzak mesafe silahı değil. O adama tek atamayacağım. Oradan bırakın tek atmayı, iki bile atamayacağım kafasına. Beni vururdu muhtemelen.
One can drop, please, guys.
O yüzden kendimi savunmaya almak için oraya duvar çektim. otuz saniye vardı.
Thank you, man. I appreciate it.
Zamana çok rahat bir şekilde oynayabilirdik. Ee, bu oyunun B olacağını düşünüyorum. Ve adamların ekonomisi iyi değil. Sadece plant almaya çalışacaklardır. Post, yani plant'i engellemek için duvar kurmayacağım. Tamamen beklenmedik bir duvar açacağım bu roundda. Uh, can someone take mid this time?
Bir de birinin alması lazım. Çünkü gap olduğunu tahmin etmişlerdir şu anda. Az önce karşı takımın Astra'sı oraya smoke atıp oynadı. Gerek kalmadı galiba. Gerek kalmadı.
German.
Bizimki zaten topladı yam yam gibi hepsini. Arkadaşlar, operatör Sage yaptım bu round. Direkt bir pick alıp ulti almam lazım. Orb.
Droning B.
Buradan biri gelirse gelmedi.
Uh,
Anluşko. Şansımıza. Ama duvarım var. Benim için gayet okey. Bizimki de çok güzel ulti attı bu arada. O ultiyi korursa müthiş olabilir de. Bir slow atmam lazım oraya gidip şu anda. Adamın ultisine de yardım etmek için. Slow mulow her şey olur. Gerek kalmadı. Kill'i çıkardı zaten.
Rotating from B.
Bunlar oynar arkadaşlar buraya.
One yellow.
Çok kötü oldu. Bu ne oğlum?
Pushing side default.
Bir kill çıkarmam lazım.
Spike yerleştirildi. Rakip öldü.
Güzel.
One yellow.
Ya. Arkadaşlar, sadece şu bombanın önüne duvar kurmam gerekiyor. Riskli olacak ama yapacağım. Yaralayacağım bunu. Yaraladım.
Ayakta kalan
Umarım yaralamışımdır. Aa, yaralanmamış. Oh. Ya Killjoy'un yaşadığına hiç dikkat etmedim. Bak bu mesela benim dikkat etmem gereken bir şeydi. Ya da oraya skill attığını falan duymadım. Sadece Sova'nın ultisi var. Onu gördüm de. Amacım yaralamak da ulti yesem bile. Bizimki de zaten yakalardı onu o sırada. Bu az önce yaptığım duvar oyunu pistolle yapabilirsiniz mesela. Hani ultileri multileri yokken, zartları zurtları yokken de bu oyun burası gibi görünüyor. Bu iki skill attı buraya bu sefer. Karşı Killjoy ultisi var. Muhtemelen buraya Killjoy ultisiyle oynayacaklar. Evet. Değmez arkadaşlar ultinin için oynamaya. Bizim Arkadaşlar bilgisayarımda yer kalmadığı için kayıt durdu birden.
uh, one more half H P.
Round'u kazandık. Adamı revive'ladım.
Free, free, free. Free on B.
Vurduk, aldık. Zart zurt da.
Yeah, they're all down.
Şu an D'ye yedekleme yapmaya çalışıyorum. Hani bu çok kötü oldu ya benim için. Evet, buraya bomba kurmaya gelecek.
We are coming, guys.
Sadece bekleyeceğim. Kafamı uzatmayacağım çünkü bana bakıyor. Şüphesiz.
On site one. One side.
Evet, biri yattı kurmaya.
bir düşman kaldı.
Good job, guys.
Güzel.
Thanks for game.
Evet arkadaşlar, yine yer kalmadığı için anlık kesildi ama zaten son vuruş sanırsam videoda görünüyordur diye tahmin ediyorum. Hmm, bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse, yararlı olduysa belirtmeniz yeterli. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz beni ayrıyetten gazlıyor. Böyle iyice hevesli hevesli yapıyorum inanın. Kendinize iyi bakın. Artık diğer bölümlerde, videolarda görüşmek üzere diyorum.